Herkese merhaba. Simyacı Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizlere sodalı ıspanaklı börek yapacağım. Bunun için malzemelerim şurada şöyle bir kilo ıspanağım var. bir kilo yufka, bir tane soğan, yarım yemek kaşığı salça, tuz, karabiber, bir, bir tane maden suyu, bir su bardağı da su. Şöyle yarım su bardağından birazcık fazla sıvı yağ. Yağımı ıspanağı kavurmak için şöyle tavaya biraz da sıvı yağ koydum. Şimdi önce ıspanağımı kavuracağım. Bunun için soğanı doğrayacağım. Soğanı doğradım. Şimdi biraz kavuracağım salçayla, karabiberle, tuzla. Ondan sonra ıspanaklarımı ekleyeceğim. Yalnız ıspanağı çok öldürmeyeceğim, yani kavurmayacağım. Hafif şöyle bir ölüşsün yeter. Soğanımı kavurdum salçayla beraber. Ispanaklarımı da koydum şöyle. Şöyle bakmayın çok olduğunu, o birazdan ölüşecektir. Şöyle kapağını örteceğim. Pişmeye bırakacağım. Ispanağım pişti. Şöyle çok pişirmedim, hafif ölüştürdüm. Şimdi yufkamın böreğimin sosunu hazırlayacağım. Bir su bardağı şöyle soda, bir su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ. Şimdi yufkamı açtım. Üzerine her tarafına gelecek şekilde sos dökeceğim. İyice yağlayacağım. Daha sonra ikiye böleceğim. İkiye böldüğüm yufkanın şöyle biraz kenarına ıspanak koydum. Şöyle incecik, elimden geldiğince ince sarmaya çalışacağım. İnce ince sarıyoruz. Yufkamı şöyle gül şeklinde tepsinin ortasına dizdim. Etrafına da Şöyle yufkalarım bitene kadar bu işleme devam edeceğim. Bu arada ben söylemeyi unuttum. Üzerine susam, yumurta ve susam süreceğim. Yufkalarım bitti. Şöyle kalan sosu da üzerine gezdireceğim. Her tarafına gelecek şekilde. Mis gibi kabarsın diye. Şimdi üzerine yumurtasını sürüp biraz da susam serpeceğim ve fırına vereceğim. Yumurtamı sürdüm. Şimdi üzerine susam serpip yüz yetmiş derece ısıttığım fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Ispanaklı böreğim pişti. Siz istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Peynir, patates, pırasalı da yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ben bugün ıspanaklı yaptım size. Afiyet olsun herkese.